Merhaba Çalışkan, nasılsınız bakın iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar şu an elimde görmüş olduğunuz su balonu ile alemi trolleyeceğim. Sakın arkadaşlar yorumları yazmayın, tamam mı? Hepsini ısıtacağım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip video like atıp kanalımıza bulup ve sonra arkadaşlar yanına çıkan zil tuşuna tıklarsanız isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız gidin arkadaşlar video like atın, kanalımıza abone olun ve sonra arkadaşlar yanına çıkan zil tuşuna tıklayın. Eğer bu üçünü yaparsanız isminizi okuyacağım. Ve arkadaşlar yorumlarda Çalışkan her sövmez. Bu saat bitmez zanların yorumları da kalp atıyorum ve yorumlarını beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve sonra arkadaşlar yanındaki zil tuşuna tıklayın. O zaman arkadaşlar video like atıp kanalımıza abone olduğunuza göre ben isminizi okuyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Leyla, Irmak, Osman, Kemal, İcin, Fuat, Oktay, Rıza, Gökay, Burak, Defne. Evet arkadaşlar bunlar videomuzdan şey kanalımıza abone olmuş. Eğer sizin isminizi böyle bir dahaki videoda okumamı istiyorsanız siz arkadaşlar videoyu beğenin ve kanalımıza bulup yanında çıkan zil tuşuna tıklayın. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar artık trolle başlayalım bakalım. Arkadaşlar şu anda kız polis orada yemek yapıyor. Arkadaşlar Arda ile Alper orada televizyon izliyor. Hadi bakalım arkadaşlar, vallahi çok efsane troll olacak vallahi. Neyse hadi bakalım girelim içeri. Hey Arda, Alper, oğlum bakalım size troll gördünüz mü?
Aa kardeşim <coughs> ne yapıyorsun ya?
Babacım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
İşte alın işte troll size böyle olur, gördünüz mü?
Babacım yapma ya, camımı ıslandı.
Evet kardeşim, her tarafım ıslandı.
Şimdi kız polisi fırlatalım. Ah kız polis nerede?
Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Neden bizi sattın oğlum?
En son siz bana troll yapmışsınız Arda. Ben de şimdi size troll yaptım kardeşim. Nasılmış? İyi miymiş troll?
Of ya kardeşim, her yerim ıslak oldu.
Evet babacım ya, benim de başım oldu ya.
<laughs> İyi, ondan sonra kılırsınız ve bundan sonra bana troll yapmazsınız. Bu arada kız polis nerede?
Anneciğim gitti.
Ne? Alper anne nereye gitti?
Babacım bilmiyorum, gezmeye gitti.
Evet kardeşim ya, en son gezmeye gitti.
Ha gezme gitti. Allah Allah ya, bana hiç haber vermedi.
Nasıl, sana haber vermedi mi?
Evet kanka haber vermedi.
Ya Allah Allah, Gürol'un haberi var dedi.
Neyse belki de aramayı unutmuştur ya. Sıkıntı yok kardeşim, sıkıntı yapmaya gerek yok.
Evet babacım birazdan gelir zaten. 5 saate geleceğim dedi.
Oha 5 saat mi?
Evet babacım, arkadaşlarıyla buluşacak.
Neyse bir dakika ben şunu bir gidip arayayım. Allah Allah ya. Kız polis nerede acaba arkadaşlar valla. Bilmiyorum, neyse telefonları arayalım bakalım şöyle, umarım açar. Şöyle bakalım çaldıralım. Evet arkadaşlar telefon şu anda çalıyor. Allah Allah açmadı bir türlü ya. Allah Allah arkadaşlar telefonlarımı da açmıyor. Neyse ya, neyse belki de duymuyordur arkadaşlar, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada bugün gideceğiz ve yeni bir tane araba alacağım.
Nasıl babacım, nasıl bir araba alacaksın ki?
Efsane bir tane sporu bir araç alacağım, biliyor musunuz mu?
Babacım beni de bindirecek misin?
Evet bindireceğim. Hadi bakalım ben şimdi arabayı almaya gidiyorum, tamam mı?
Tamamdır kardeşim, hadi görüşürüz bak, tamam mı, görüşürüz.
Görüşürüz bakalım Arda. <laughs> Arkadaşlar onları bayağı bir ıslattım vallahi ya. Görmüş olduk arkadaşlar elimdeki su balonu ile onları bayağı bir ıslattım. Şimdi arkadaşlar araba almaya gidiyoruz. Arkadaşlar vallahi arabam yoktu yani, motor kullanıyorum. Artık arkadaşlar araba almanın bir vakti geldi vallahi. Neyse hadi bakalım arkadaşlar şöyle bir gidelim galericiye. Bir bakalım, of efsane arkadaşlar. Evet görmüş olduk bu arabayı alacağım. Merhaba galerici Hamdi abi.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hamdi abi ben bu aracı almak istiyorum da.
Tamamdır kardeşim, sıkıntı yok. Bütün renkler elimizde mevcut.
Bütün renkler elinizde mevcut. Peki abi şu araçla bir test sürücü yapabilir miyim?
Tabii ki de kardeşim, alacaksın değil mi bak kesin.
Evet abi alacağım, merak etme.
Yani neredeyse bütün param yanımda görmüş olduğun gibi.
Tamamdır kardeşim, bir test sürüşü yap gel, tamam mı?
Tamamdır Hamdi abi. Arkadaşlar şöyle bir ilk önce şöyle bir benzin dolduralım. Şuradan şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle bir benzin dolduralım bakalım arkadaşlar aracın. Vallahi arkadaşlar şimdi bu araç ile test sürüşü yapacağız. Nasıl arkadaşlar arabamızı beğendiniz mi vallahi? Hamdi abi aracım nasıl?
Vallahi kardeşim mükemmel ya. Bence bu aracı ben de sana tavsiye ederim, biliyor musun?
Vallahi Hamdi bakalım şöyle oturalım şöyle bakalım bir. Oo arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aracımız böyle. Tek kişilik bir araç arkadaşlar ama vallahi çok hızlı bir araç yani. Her tarafa girip çıkabilir.
Evet kardeşim, aynen öyle. Her tarafa rahatlıkça girer. Park çok kolay olur.
Evet arkadaşlar çok rahat oluyor park. Neyse hadi bakalım şöyle bir test sürüşü yapalım arkadaşlar araç ile. Şöyle bakalım şuradan şöyle geçelim arkadaşlar. Oo vallahi görmüş olduğunuz gibi hızı da bayağı iyi. Buna da güzel bir arkadaşlar bir tık üst bir motor taktı mı efsane olur vallahi. Arkadaşlar şuna bakın ya. Of çok iyi araç vallahi. Arkadaşlar ben karar verdim vallahi. Alıyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yorumlarınızın arkadaşlar. Sizce bu aracı alayım mı almayayım mı? Yorumlarınızın çalışkan yorumlarınıza kalp açacağım. Arkadaşlar şöyle geçelim bakalım bir şöyle. Vallahi efsaneymiş ya. Tamamdır abi, Hamdi abi.
Beğendin mi kardeşim arabamızı?
Evet Hamdi abi, efsane araç valla. Ben bunu alıyorum.
Tamamdır kardeşim. Peki modifiye edecek misin?
Şöyle bakalım bir, bu tekerlekler var elinde değil mi?
Evet kardeşim, bu tekerlekler elimde var.
Şöyle bakalım arkadaşlar hangi tekerleği alsak acaba? Tamamdır Hamdi abi. Bir tane bir tekerlek alalım, tamam mı?
Tamamdır kardeşim. Bir de boyayı da yaptıracak mısın?
Evet boya da yaptıracağım. Toplam fiyat nedir?
Toplam fiyat, şöyle bir hesaplayayım bakalım. Toplam fiyat 50 altın.
50 altın mı? Hamdi abi hadi bir 45 altın yap onu ya.
Kardeşim olmaz vallahi ya, bak zarar ettireceksin beni.
Hadi Hamdi abi ya, bak o kadar tanıdım ben senin, hadi. Bir 45 altına versen ne olur yani?
48 altın.
İyi tamam be, 48 altın. Arkadaşlar vallahi ucuza bir araba aldık he. İyi tamam şöyle 43, 44, 45, 46, 47, 48. Al bakalım Hamdi abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Hadi bakalım şu arabanı modifiye edebilirsin.
Tamamdır arkadaşlar şu renklerimize bakalım. Ne renkler var? Mor var, turuncu var, gri var, yeşil var, mavi var. Cam böceği rengi var arkadaşlar. Burada ne varmış? Burada pembe var. Arkadaşlar bence bu arabaya şöyle bir yeşile bakalım arkadaşlar. Yeşil nasıl gidecek? Yeşil vallahi güzel oldu ya. Hamdi abi sence nasıl oldu?
Kardeşim birazcık cıvık oldu ya.
Cıvık mı oldu? O zaman arkadaşlar şöyle başka bir renk deneyelim bakalım. Gri deneyelim arkadaşlar. Gri acaba nasıl olacak? Şöyle bakalım bir. Oo arkadaşlar böyle bir klas oldu ya arabamız.
Evet bak dostum, bu araba güzel oldu bak bu sefer.
Evet arkadaşlar bayağı bir güzel oldu. Ama arkadaşlar ben bakalım şöyle acaba hangi renkleri yapsak? Şöyle şu rengi yapayım bakayım. Oo arkadaşlar ben karar verdim ya. Hamdi abi ben bu rengi istiyorum.
Tamamdır kardeşim, vallahi efsane oldu aracın.
Evet Hamdi abi. Vallahi efsane oldu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ve şimdi arkadaşlar şurada güzel bir tane böyle tekerlek takalım. Hangi tekerleğe taksak? Şöyle bakıyorum bakıyorum arkadaşlar. Şu aracın tekerleğe baksanıza çok kötü ya. Vallahi çok kötü arkadaşlar. Arkadaşlar bence şu tekerleği takayım ben ya. Evet Hamdi abi tamamdır. Ben bu tekerleği istiyorum.
Tamamdır kardeşim, takalım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdi arabanın tekerleklerini çıkartacağız. Şuradan arkadaşlar şu malzemeyi şöyle alalım. Tamamdır abi. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu şöyle şuradan çıkaralım. Sonra şunları şöyle takalım. Of, efsane oldu ya aracımız.
Evet kardeşim, çok iyi yaptın valla.
Arkadaşlar nasıl ama? Efsane olmadı mı yeni aracımız? Vallahi çok beğendim arkadaşlar ben yeni arabamızı. Tamamdır vallahi Hamdi abi. Ellerine sağlık vallahi. Yani benim ellerime sağlık. Çok iyi yaptım arabayı arkadaşlar.
Ya bak Berkcan, benim artık gitmem lazım, tamam mı? Eve çok geç kaldım.
Ya nereye gidiyorsun güzellik Allah aşkına? Daha akşam yemeği yiyecektik.
Bak Berkcan, eğer akşam yemeğine seninle kalırsam bu sefer bundan sonra yanına hiç gelemem, tamam mı?
Ama bak güzellik ya, o kadar bana söz vermiştin.
Tamamdır, merak etme. Bak sana şimdi söz veriyorum. Bir dahaki akşam yemeğini beraber yiyeceğiz, tamam mı aşkım? Bak sabahtan beri seninleyim zaten. Azıcık evime gitmem lazım. Yoksa benim kocam şüphelenir ve ondan sonra seni gelir öldürür, tamam mı?
Ya bizim tek korkumuz Allah'tan güzellik yani. <laughs> Kuldan korksaydık kula minnet etmezdik, anladın mı?
Anladım aşkım, tamamdır, anladım. Neyse benim artık gitmem lazım, tamam mı?
Tamamdır güzellik. Seni gel bir öpsem ne olur ya. Seni çok öpmek istiyorum valla.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. İyi günlerde kullan.
Son valla galerici Hamdi abi. Görüşürüz bakalım. Arkadaşlar vallahi görmüş olduk. Biz şimdi yeni arabamla birlikte yepyeni bir tur açacağız arkadaşlar. Baksanıza araba çok güzel oldu ya vallahi. Rengi falan çok iyi oldu arkadaşlar. İçi de falan çok iyi. Ondan sonra tekerlekleri de çok iyi oldu vallahi. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu arabamıza güzel bir turlayalım bakalım. Şöyle arkadaşlar efsane bakın, gördünüz mü? Çok hızlı vallahi. Lan bir dakika. O kız polis değil mi? Arkadaşlar sevgilim benim başkasıyla öpüşüyor. Lan ne oluyor burada? Kız polis.
Aa aşkım, özür dilerim.
Lan ne oluyor burada? Sen de kimsin lan?
Benim adım Berkcan. <laughs> Sen kimsin la dümbük? Aşkım bu da kim ya?
Lan sen kime aşkım diyorsun lan? O benim karım, tamam mı?
Hayırdır la sana? <laughs> Aşkım sen bununla mı çıkıyorsun? Bunun gibi fakirle mi?
Lan fakiriz ama gururluyuz, tamam mı pislik? Seni döverim vallahi şimdi.
Geliyorsun sıkıyorsa dövsene bakalım. <laughs>
Aşkım tamam, kavga etmeyin ya.
Kız polis merak etme. İlk önce şu dümbüyü ben bir döveyim. Ondan sonra seninle ilgileneceğim, tamam mı? Oğlum bekle lan sen, bekle. Şu bagajdan ben şu beyzbol sopasını alayım da bekle sen. Hop tamamdır. Gel lan bakayım şimdi. Sana göstereceğim bakalım kim olduğumu.
Hadi la gelsin oğlum. Ben var ya ben Kadıköy çocuğuyum. Ah gel lan bakayım buraya. Ah, ah kafamı hissetmiyorum.
Tamamdır. Senin işin şimdi bitti. Lan kız polis şimdi sana geldik sıra.
Aşkım ne olur ya. Lütfen bana bir şey yapma aşkım.
Merak etme. Seninle şimdi eve gidelim görüşeceğiz, tamam mı? Bu Berkcan denilen kişi kim? Çabuk açıklayacaksın bana hepsini, tamam mı?
Aşkım o benim sadece arkadaşımdı.
Peki sana neden aşkım diyor ya? Sen beni aldatıyor musun bakalım?
Aşkım ben seni aldatmıyorum ya. Ben seni neden aldatayım?
Bak kız polis hala bana yalan söylüyorsun ya. Allah'ım yarabbim. Seni de burada. Sen onu öperken gördün, tamam mı? Hala evde gelmişim bana yalan söylüyorsun kız polis. Şimdi doğruca eve gidiyoruz, tamam mı? Doğruca eve gidiyoruz. Bunu evde konuşacağız.
Tamam aşkım, peki Berkcan ne olacak?
Bak bir de hala Berkcan'ı düşünüyorsun ya. Bana lan ne oluyorsa ne oldu, tamam mı?
Aa kemiklerim acıyor, kemiklerim.
Beter ol lan. Daha beter olursun inşallah. Neyse ambulansa falan da haber vermeyeceğim. İnşallah burada ölüp gidersin, tamam mı seni pislik? Karım lan o benim karım. Onun çocuğu var.
Bana ne la bana ne, ben de onun yeni kocası olacaktım. Aa
Lan bir daha hala bak diyor. Vallahi şimdi kafanı yerleştireceğim ha.
Tamamdır aşkım, kavga etmeyin ya.
Tamamdır, hadi bakalım sen de yürü. Doğru eve gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar o zaman biz artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videonuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çünkü çok sinirliyim. Arkadaşlar şu anda ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videolardan birisine eğer tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, solda ve sağda video var. Solda ve sağda çıkan videolardan birisine tıklarsanız eğer dostum inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım solda ve sağda çıkan videoları tıkla tıkla. Hadi bakalım başka videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.